Sevgili dostlar merhaba. Bugün bayramın birinci günü ve İstanbul Havalimanı'ndayız. Havalimanı oldukça boş. Herhalde bayram için gidecek olanlar bir iki gün öncesinden Arife'den ve bayramın ilk günü sabahtan uçtular. Çünkü havalimanı oldukça boş görünüyor. Biz de saat 02'deki uçağımızı bekliyoruz. 02'de kalkacak olan uçakla Mısır Hurghada'ya gidiyoruz ve oradan Kahire'ye geçeceğiz. Bakalım Mısır turumuzda 6 gün boyunca bizi neler bekliyor. Hurghada'ya kalkan uçağımız birazdan hazır olacak ve uçağa doğru binişe başladık. Evet, sabaha karşı 05 civarlarında Hurghada'ya indik. 25 dolar verdik, vizeyi aldık ve şimdi pasaport işlemlerinden pasaportu onaylayacağız. Ve nihayet Hurghada Havalimanı'na vardık. Sabah 05 civarlarında. Gümrükten geçtikten sonra otobüsümüzü bekliyoruz.